O zaman kurdelemizi kesiyoruz alkışlar eşliğinde. Buyurunuz. Hayırlı uğurlu olsun inşallah. Buyurunuz kurdelemizi keselim. Sayın Cumhurbaşkanımızın huzurunda. Alkışlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Tesisimizin devreye girmesiyle Van Gölü ciddi anlamda artık kirlenmekten kurtuldu. Ama bununla birlikte yıllardır göle deşarj edilen atık suların Van sahilinde dip kıyı çamurunu oluşturmuş. Bu çamur hem ciddi anlamda kirliliğe neden olmakta hem de kötü kokuya neden olmakta. Sayın Cumhurbaşkanımızın talimatlarıyla Sayın Emine Erdoğan'ın himayesinde Çevre Şehircilik Bakanlığı ve Büyükşehir Belediyemiz el ele vererek dip çamur temizliğine başladı. İnşallah kısa bir süre içinde sahilimizi tamamıyla bu çamurdan arındırarak Van halkı Van Gölü ile buluşturacağız. Başta Büyükşehir Belediye'miz, Tuşba, İpekyolu ve Edremit belediyelerimizin sahilde ciddi park bahçe çalışmaları var. Onlar da bittiği zaman Van sahili gerçekten hem Van halkına hem de bölge halkını denizle buluşturacak. İnsanlarımızın tekrar eskisi gibi Fidanlık Parkı'nda denize girebildiği, göle girebildiği, aynı Molla Kasım gibi bir görünüme kavuşacak. Ben bu projeyi kentimizde kazandırılmasında emeği geçen başta Sayın Cumhurbaşkanımız olmak üzere benden önceki bu belediye başkan vekilliğini yapan her iki vali arkadaşımıza ve VASKİ Genel Müdürlerine ve şimdiki Genel Müdürümüze, bütün mesai arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Tesisin ilimize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.